Hepinize arkadaşlar, bugün Cuphead'e devam ediyoruz. on beşinci bölümdeyiz ve ve Kalamarya'yı geçtim. Hem de A eksiyle. Gördüğünüz... Abi bir dakika. Bu arada burada birazcık değişik alt, yani ortada birazcık şey sayılar <laughs> var, onlara bakacağım ya ben. Ee, bakıyorum. Evet. Ne? Bir bakamadım ya oğlum. Kalamarya'yı bulamadım. A eksi. Evet. Şimdi ben tabii ki de videoda sizle yapmaya çalışacağım ama yapamazsam bu inanılmaz sinir edici <laughs> ve zor. Yapamazsam eğer videoda iki kere falan bir deneyeceğim. İki round falan atacağım. Yapamazsam eğer <clears throat> yapmaya çalışmayacağım. Ama ileride yapamadığım bölümleri şey yapabilirim yine. Ee, yapamadığım bölümleri. Bir dakika abi. Dikkatim dağılıyor. Hop hop. Ya abi onu nasıl parlayamadım? Neyse. Ee, yapamadığım bölümleri arkadaşlar çekebilirim ileride istiyorsanız tabii. Mesela ejderha. Ee, şu şey gibi. Ah, palyaço. Clown. Karnaval. Ha. Geldik. Ama iki canla geldik. Biraz kötü oluyor. Hop. Gerçi sıkıntı yok yani. İyi miyiz? İyiyiz. Ah, evet dur bir dakika. Şimdi bak. Hayır hayır, bu kötü oldu, bu kötü oldu, bu cidden kötü oldu. Neyse arkadaşlar, sonunu zaten gördünüz. Cidden hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, yani çok zor çünkü. Sonunu gördünüz orada ben yani sonu sonunu gördünüz işte abi. Sonunda öyle oluyor. Evet arkadaşlar, ee, annem yanıma geldi. Zar Kral şeyini görmek istiyor. O yüzden o da yanımda olacak şu an. Try your luck. Welcome. Casino. Arkadaşlar bakın. Şurada altın vardı. Zaten her arada, her adada bir gizli altın varmış. Neyse. All bets are off. King dice. All bets. Oh. Oh. Well, look here. Neyse. Vay, buraya gerçekten de geldin ama bir bahsi kaybetmemi sağladın. Ve bu yüzden daha patronu görmeyeceksin. İlk önce küçük bir oyun oynayacağız diyor. Ve Zar Kral'la fight atacağız şimdi sanırım. Aha. Evet geldik. İşte gördüğünüz gibi Zar Kral. Ay. Dur, hadi bir dakika. Şimdi bir dakika.
Tamamdır. Heh, evet tamam.
Bahis koyacağım herhalde.
Dur bir dakika. Heh, evet yaptım. Tamam. Can aldım. Arkadaşlar. Umarım zor değildir. Arkadaşlar bunu izlemiştim biraz. Oha dur bir dakika, bu zor biraz. Hop. Hop. Aha. Aa, tek tek ölüyorlar galiba. Birisi öldü. Oha bu çok zor. Canlar sıfıra indirildi yani.
Güzel.
Ama hepsi tek tek ölüyormuş, evet. Ben hepsi birden ölür zannetmiştim bunların. Evet arkadaşlar, aradan birkaç saat geçti ve ben safe'deyim. Final veya start verirsem yani. Arkadaşlar zaten e, şu mantığını <laughs> yine anlamayanlar için söyleyeyim. Ortada bir zar var gördüğünüz gibi. E, şöyle pembe. Ona böyle dönüyor. E, böyle siz taktiklerini de yapabilirsiniz veya şansa bırakırsanız zor olur. Her attığınızda bak şurada mor bir çubuk var bak. O başta normalde startta başlıyor. Mesela starttayken üçe bastınız mı bir gidiyor, iki gidiyor, üçe geliyor burada. Orada da bir tane boss var. Safe'de normal duruyorsunuz, tekrar atıyorsunuz. Burada clear. Benim aldığım bosslar zaten, yani bu tür yaptığım bosslar. Ee, bu birinciyi yapmışım. Şu altı for biri yapmışım. Beşinciyi yapmışım. Ondan sonra şu ikisini yapmışım. <laughs> Ama bunu gel buna gelmeye <laughs> çalışmıştım. İki saat gelememiştim. İkiyi basmıştım. Safe gelmiş. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam. Başlıyor başlıyor başlıyor. Şöyle başlıyor. Ya. Hadi hadi hadi. Woo! Yaptım. Zar kral. Tamam B artı.
Vay be. Aa, şeytanı da görelim ya.
Şimdi. Evet evet şeytana geçiyoruz. Det det.
Saat kaç?
Şeytan. One hell of a time.
İşte buralara kadar geldin, sadece Zar Kralı yenmedin diyor. İşte ama ruh kontratlarını da topladığını görüyorum. Anlaşmamıza göre onları da bana ver ve ta- takımıma katıl diyor.
Yes deme.
Yes, yes demeyeceğim. No diyeceğim.
Kıyamadım.
Çeviremeden yanlışlıkla tıkladım. Ama olsun. Oha olur. Ya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi az önce şeytandaydık. Ee, şimdi onu yapmaya çalışacağız tekrar. Bu arada e, Zar Kral'a e, çıkıp girdiğimde tekrar işte konuşmuyor ama bunu her girdiğimde tekrar soruyor kontratları vereceğim mi falan diye. No. Bu arada arkadaşlar e, şey Smoke Bomb orada basınca bana zaman kazandırıyormuş ve bu yüzden Smoke Bomb basıyorum. Ama bazen Smoke Bomb bassam da olmayabiliyor. Mesela şimdiki gibi. Şeytanın ikinci aşamasına geçtim ve ikinci aşaması emin olun ki daha da zor. Şeytan mı Zar Kral mı deseniz şeytan daha zor bence. Ama bazıları Zar Kral oyundaki
Neden acaba? Bombası olduğundan olabilir mi?
ama bazıları Zar Kral oyundaki bazıları Zar Kral oyundaki en zor boss falan diyorlar, bence değil.
Neden ya?
<gasps> Ben kolay bir şekilde geçtim yani. Tam o kadar kolay değil ama yine de yani o kadar zor da değil. Aha. Aga be. Bu arada e, orada şey diyor ölüm şeyinde. Sen anlaşmamızı bozdun. Şimdi benim sıram, seni kıracağım falan diyor.
Kim diyor? Kim diyor?
Şeytan ölünce. Ölünce herkes bir şey, yani ölünce bir tane e, şey oluyor. Konuşma baloncuğu oluyor. Orada işte o savaştığımız kişinin sözleri falan yazıyor. Şeytan şey diyor. Sen bizim anlaşmamızı bozdun. Şimdi ben seni kıracağım diyor. Benim sıram şimdi diyor.
Oy.
Hop.
Yok.
Hop.
Ya ona nasıl hasar alabilirim ya? Ya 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 ya. Huh, tamam arkadaşlar, sonraki bölüm şeytanı geçeriz o zaman. Ben videoyu bitireyim. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.